Merhaba değerli dostlar. Çınarın kökünü sizlerle paylaşıyorum. Bakın değerli dostlar. Çınarın kökü toprağın yüzeyinde kalmış. Neredeyse kendi kadar kökü var değerli dostlar. Bakın. Kökü dışarıda kalmış çınar ağacı. Kendi de o kadar kalıplı büyük olmamasına rağmen yüzeysel bir köke sahip olmuş. Bakın şöyle devam ediyor. Neredeyse kendi gövdesi kadar kökü var dışarıda. Toprağın üzerinde. Toprağın altındaki kökleri tabi göremiyoruz. Çınar ağacımız.